Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir iline bağlı Selçuk ilçesindeyiz. Yedi Uyuyanlar Mağarası'nı dolaşacağız. Aynı zamanda ilginç hikayesini anlatacağım size. Yedi Uyuyanlar Kur'an'da Ashab-ı Kehf Eshabı adıyla hem İslam'da hem de Hristiyanlıkta geçen bir konudur, hikayedir. Selçuk Efes'te bulunan Yedi Uyuyanlar Mağarası her yıl binlerce yerli yabancı turisti bu bölgeye çekiyor. İçerisi kapalı şu anda. Efsaneye göre milattan sonra 250'li yıllarda Dakius isimli bir kralın yönettiği putperest bir ülkede 7 genç Hristiyan olmakla suçlanıyor. İnanışlarını değiştirmeleri istendiğinde karşı çıkan bu 7 genç ölümle cezalandırılınca dağa kaçarlar ve orada ibadet etmeye başlarlar. Öldürülme korkusuyla köpeğiyle birlikte bir mağaraya sığınan gençler, belirtilen mağara burası olduğu düşünülüyor. Bu mağaraya sığınan gençler burada kalırlar. Gençleri bulan kralın adamları kralın da emriyle mağaranın girişine kalın bir duvar örüyorlar.
Burada ölmeleri beklenen gençler derin bir uykuya dalar. İnanışa göre 7 genç bu mağarada 200 sene uyumuştur. Kehf suresinde ise bu süre 300 sene olarak belirlenmiş. Ashab-ı Kehf uyandıklarında geçmiş olan zamanın farkında değildir. Uykudan kalkmaları, birbiriyle konuşmaları ve içlerinden birinin şehre göndermeleri Kur'an'da geçer. Bunlar şehre gidip yiyecek getirecek kimsenin Yemliha'nın elbisesini değiştirerek halini kimseye bildirmeden gidip gelmesini uygun görürler. Yemliha bunu kabul edip şehre geldiğinde çok değişmiş bir şehir bulur. Farklı yorumları mevcut olan bir hadiseyle bu kişi geçen zamanın farkına varır ve o zaman hükümdarın yanına götürülür. İnancına göre bu hükümdar gençlerin dinindendir. Başlarından geçenler hükümdara anlatırlar. Yukarıdan dolaşacağım. İç kısmı size göstermeye çalışacağım. Kapalı olan yeri. Yedi Uyurlar efsanesi. Bunlar birçok kaynakta adları farklı verilen Malta, Malkus, Martinus, Dionus, Johannes, Serapion Konstantius'tur. İslamiyet'te ise Dermuş, Mesliha, Sanuş, Meksilane, Mermuş, Yemliha ve köpekleri Kıtmir ile adı geçmektedir. Alan bu şekilde. Son kazılarda yukarıda bir kilise daha bulunmuş. O alan şu anda kapalı konumda.
Yedi gencin ölümünden sonra büyük bir cenaze töreni yapıldı ve gömüldüğü mağaranın üzerinde bir kilise inşa edildiği de aynı şekilde geçmektedir. Burada geçmiş yıllarda yapılan kazılarda bir kilise ve çok sayıda mezar odası bulunmuş. Mezarlarda ve kilisenin duvarlarında kutsal sayılan yedi uyuyanlara hitap etmek üzere yazılmış yazısı görülünce buranın efsanevi kilise olduğu kabul edilmiş. Yakın çevresinde de Efes Antik Kenti'nin önemli mezar alanlarından birisinin bulunmaktadır. Pek çok versiyonu bulunan bu inanışla ilgili mağaranın sınırları içerisinde olduğu iddia edilen 33 kentin 4 tanesi ülkemizdedir. Bunlar Afşin, Selçuk, Efes, Tarsus bölgesidir. Hristiyanlar tarafından kabul edilen sürümdeki mağara Selçuk ilçesindeki bu mağaradır. Efes Antik Kenti'nin yakınlarındaki Panayır Dağı eteklerinde bulunmaktadır. Hemen üst kısım Panayır Dağı olarak geçiyor. Meryem Ana'nın evindiği bulunduğu kısım. Oraya çıkacağız birazdan. Hala kazılar devam ediyor. Tam karşımızda Selçuk Kalesi'ni görüyorsunuz. Aziz Yohannes Bazilikası aynı zamanda hemen yan kısmında.
Selçuk beldesi antik kentlerle dolu bir yer. Tarih kokuyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.